Ne eve çıkması oğlum, ne alaka ya?
Ya bizim Sinan'ı tanıyorsun.
Ha şu iş yerinden arkadaşın değil mi? Kadıköy'de denk gelmiştik. Ya ben hatırladım, çok tatlı çocuk.
Evet o işte.
Ya başlarım tadından tuzundan, bana ne ya?
Bir dur ya, bir hemen sinirlenme, bir dinle çocuğu önce. Allah'ını seversen ya.
Sinan'ın ailesi Ankaralı. Çocuk burada misafirhanede kalıyor. Bir yer bakayım artık demiş. Kiralar uçmuş tabii. Dedim biraz büyük bir ev bakarız. Beraber çıkarız biz de. Süper olacak bence.
Olmaz öyle ayrı ev falan. Evlenmeden çıkmasın bu.
Yapma ya.
Herhalde. Erkek çocuk deyip de çok salmaya gelmez. Sen beni dinle.
Lan yürü gitme. İşine gücüne bak, aklı da senden mi alacağız? Yürü!
Sen bilirsin. Sonra gelip ağlama bana.
<laughs> Allah Allah ya. Buna ne oldu şimdi?
Her lafın içinde ya. Her lafın içinde ya.
Oho dinlemiyorsun ki sen beni baba ya.
Dinliyorum oğlum, dinliyorum, dinliyorum. O iş öyle kolay değil. Aklı başında mı bu Sinan? Efendi mi? Sakin bir herif mi? Öyle tertip düzen falan bilen bir herif mi? Kolay mı öyle herkesle aynı evde yaşamak? Ha? Değil mi?
Ya baba ben kaç yıldır seninle yaşıyorum ya. Sinan ne kadar kötü olabilir Allah aşkına.
Senin var ya. Hadi git lan git. Defol git başımdan terbiyesiz herif. Kötüymüş.
Ya kızma öyle demek istemedim.
Ne demek istedin? Adam olduğunda cebi para gördü. Hemen ayrıl evden zaten. Yok ya. Tokmak kafa.
Tamam dur ya, kızma, bir nefes al.
Lan şuraya geldim bari bir nefes alayım dedim. Bir böyle burada güzel bir kahve içeyim dedim. Canım çekmiş koşturmaktan. Onu yakala bunu kurtar. Bir sağdan bir soldan. Bir at beni lan.
Evet haklı. Adam haklı hakikaten yani. Siz de bir acayipsiniz. İnsanın bir eşref saati olur ya.
Evet.
Neden geliyorsun şimdi adamın üstüne bu kadar? Bir bence sen bir hava al hadi.
Hakikaten ya. Sen de bir şey söyle şuraya.
Evet ya hadi hadi kalk hava al. Hadi. Aa. Ay sen hadi kahveni iç. Hı? Mesut.
Ha.
Bak bir de şöyle düşün. Şimdi Tunç genç çocuk. Artık kendi başına bir hayat isteyebilir. Yani ayrı bir evi olsun, bir düzeni olsun. Belki bu kadar üstüne gitmesen, şimdi sen böyle hemen hayır dersen iş inada biner, değil mi?
İnat mı? Ben onun inadını da kafasında kırarım. Ne inadı ya? Allah Allah.
Tamam ben seni anladım.
Ne anladın? Ne anladın? Ne anladın? Sen hayır ne anladın?
İnat, inat, inat dedin ya. Ben şimdi ne desem sen yanlış anlayacaksın beni.
Ha. Ha.
Bir de bunu bir anlatmaya şeyim yok yani. Tamam, tamam.
Ne yanlış anlayacağım ben ya? Ne yanlış anlayacağım? Ne anlayacağım ben şimdi?
Bir şey yok, yok tamam, tamam, tamam.
Manasız manasız konuşmalar falan. Ne anlayacağım? Neyi anlayacağım ya? Allah Allah. Ne anlayacağım?